Selamünaleyküm arkadaşlar. Samet Mert kanalına hoş geldiniz.
Sağlık, gerisini gözüne koyayım.
İkinci bölüme hoş geldiniz diyelim Edirnekapı Kuş Pazarı'nın. Şöyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çok güzel musullar gördüm ama arkadaş gene burada yok. Tezgah sahipleri de niye yok diyeceksiniz arkadaşlar. Hem hava soğuk, hem de pazarda da fiyatlara bakıyorlar kendileri. Kuşlar bile donmuş yani, öyle düşün. Şuraya bakın.
Ayıp ayıp. Pervane gibi dönmedi yare.
Evet, şurada
Kafama atacağım dönmedi zaman. Uçmadı dönmedi. Çevirmedi böyle. Dans etmedi, getireceğim vuracağım kafama.
çok güzel musullar arkadaşlar. Ama fiyatlarını gerçekten ben de merak ettim de sahibi yok. Bembeyaz. Bu iki tezgahta da kimse yok. Burada ön tepe sabuni, bir de limoni Mardin var. Bunlar da çok güzel oynar %90. Ama sahibi yok, fiyatlarını soramayacağız. Kuşları göstermiş olalım sadece.
Yapıyorlar abi. Yapıyorlar abi.
Yapıyorsun bu işi Serkan abi.
Ne yapıyoruz be? Mal getirmedik, baskı getirmedik. Herkes baskı soruyor. Pazarda baskı yok.
Aynen.
Getirmedik, pişman olduk. Al postanın olduğu yer bomboş.
Hesap.
Bunlar bakıcı mı?
Yavru baktırma ya. Denizden gelme.
İkisinden birini seçsene. Hangi dişini alalım?
Aynen.
Abi çok sarı.
O lekeli.
Bu da fazla yok değil mi?
Ha? Fena değil. Orta şekerli.
Olmaz mı ki seninkiler? Olmaz değil mi?
Bu böyle olmaz lazım kanka, portakal.
Tam değil yani.
Bak.
Hani böyle.
Ha, ha yaşa.
Ama lekesiz olacak bu.
Ha.
Bize yaramaz bunlar.
Şu siyah
Yaramaz bunlar. Al.
Ben de bana olursa bir dişi alalım buradan, biliyor musun?
kırmızı.
Fazla çünkü.
Anladım.
Ama olmuyorsa gerek yok. Boş boşuna ne alacağım?
Bangolar ne kadar Serkan abi?
Takım 150 abicim.
Seko.
Takım 150'ymiş arkadaşlar.
Erkekler var ya. Dişiler tıp. Erkekleri görsem var ya. Hepsi böyle.
Doğru.
Hatasız ama.
Anladım anladım.
Erkekler çok güzel.
Hayırlısı olsun. Denk gelmiş almış.
Hayır. Dedim hani dişide de bir tane uyarsa alayım sana ama olmadı.
Anladım anladım.
Bunlar yavru bakar mı ya?
Kısmet. Bakmaz mı ya? Bir sülale.
Bunlar kırık. Bunlar kırık değil mi?
Denizli bangosu bunlar. İstanbul'un değil. Denizli'nin kuşu. Bunlar İstanbul'da ilk defa sende uçacak eğer uçurursan da.
Uçurmayacağım ya, bango baktır.
Bunlar 50 taneydi, bu kadar kaldı.
Bango
Abi Denizli banko.
Tamam yavru zaten yavruları da var bak burada iki tane.
baktıracağım bango.
Cik cik. İki olacak böyle. Onun muskası oluyor.
Mavi tepeli. Yoksa
Yoksa 5 para etmez.
yani 10 lira yapmaz.
Ya bana söyleme de ben fazladan onlar Ali abi Ali abi.
Tipler
Ali abi onları daha iyi.
150 lira diyorlar arkadaşlar takımlarına.
Nereden diyorum ben çok ulu satmayalı almayalı diyor. Sene geçti anasını satayım.
Burada da
Şu anda.
Güzel kanat postalar var. Parça kanatlar var. Kırmızılar var. Kanatlara ne diyorsun Serkan abi?
Buyur abicim.
Kanatlara ne diyorsun?
100 lira abi takım be. Takım 100 ucuz onlar. Hesaplı 100 lira.
Takım 100 lira.
Mesut abiye ver. Gidiyorsa Mesut abiye ver.
Bunların sarı Bursa değil mi abi?
Takım sarılar Bursa abi. 3 tane ak kuyruk var, bir tane kanat kuyruk var.
Aynen. Onlar ne kadar takım?
İki takım hazır eş. 100 lira çift abi.
Onlar da 100 lira çifti.
Ucuz onlar, pahalı değil. Burası 30 liradan başlıyor, 50'ye kadar tane var, 70'e var, 100'e var.
Bunlar uçurmalık.
Karışık. Burası takım 80 lira, 100 lira.
Onlar takım 80-100 ama makine diyorsun bunlara.
Bunlar dolapçı, Kosova karışık.
Bunlar da dönüyor diyor arkadaşlar.
%100, %1 milyon hem de.
Dönmezse de geri alırım diyor bu dolapçıları.
70 taneden bu kadar kaldı Semih. 70 taneydi, bu kadarcık kaldı.
70 tane. Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
100-100 sattım, aşağı hiç vermedim. İlk defa burada veriyorum. 80 liraya.
Sarı kanat bangolar vardı.
Kaç?
Sarı kanat bangolar vardı. Ne yaptın onları? Sarı kanat bangoları.
5-6 tane kaldı duruyor. 5-6 tanesini getirmedim.
Onları kaçtan verdin?
Onları çekilişe kullanıyorum ben abiciğim ben. Normal satmam.
Paşalı kuş evi arkadaşlar Serkan abimde. Oo. Burada da çok güzel bir kostümler var. Ama Taşkın abi her zaman gibi gene tezgahlarda dolaşmaya devam ediyor. Bunları hızlı hızlı geçeyim hemen. Fiyat soramayacağız. Nasılsa onun için fazla da takılmaya gerek yok başlarında. Kırmızı baskalar ne kadar abi?
Sana 200 lira.
<laughs> Eyvallah.
Aga geçen hafta YouTube'da benim kuşları çekmemişim. Bak seyrettim.
Aynen. Nasıl çekmemişsin ya? Önüne poşet koymuşsun ya, belki ondan. Dur çekeyim abi.
Çek abi. YouTube'a atıyorsun bak.
Aynen.
Ayıp oluyor.
O.
Ses alıyor mu şu anda?
Alıyor abi, almaz olur mu? Şu neydi abi?
Dragon abi.
Dragon değil mi?
Hı?
Rus postası diyorlar, Dragon diyorlar.
Yok o Rus postası.
Rus postası ayrı mı?
Hayır abi Dragon.
Ne kadar abi o Dragon?
100 lira abi.
Dragon 100 lira. Hayvandaki kafaya bak ne kadar değişik ya.
Bu benim dişisi 100 lira.
Başka ne var öyle sorabileceğimiz değişik bir şeyler? Macarlar ne kadar abi? Onları sorayım.
Abi takım takım 300.
Takım takım 300. Macarlar da takım 300 lira.
Bu hafta mezatlarda erittik abi. Güzel kuşlar. Tek pazar.
Mezatlar hızlıydı.
Kolay gelsin.
Dün akşam da iyiymiş mezatlar ya.
Bak. Dün akşam. Abi o da terletiyor buraya gelene kadar ya.
Hareket ettim mi oluyor abi de. Hareket etmeyince şöyle devam edelim. Ucuz baska ne var abi? Kaç para var?
50 lira var.
En ucuzu 50 lira. En ucuzu da 50 lira arkadaşlar burada baskaların. Bereketli olsun inşallah. Burada da bir posta ailesi var. Ay ay ay.
Seçkin! Lan gelsene buraya. Oğlum gelsene, neredesin sen ya? Telefona da cevap vermiyorsun. Gel bak şuraya.
Paraya ihtiyacı yok ki adamın.
Seçkin'de para kiracı, ondan gelmiyor. O bango ne kadar adam 50 kişi bangoyu sordu.
Hangi? Erkek mi?
Ne bileyim erkek kim bunu koydu oraya?
Abi 150 olur o.
500 kişi sordu oğlum.
Evet Samet abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu Macar ne kadar abi?
O plajda kapat.
Abi. Ben
Bırakmıyorum, görüyorsun.
anladım. 20 lira almayayım sana. Buyur abi.
Macar ne kadar olur?
Macar 100 lira olur abi dişi. Fındık kadar.
Macar da güzel, tip de güzel.
Hünkâr erkek, vangular takım.
Oyunu Marina var Samet abi, takalım ipe istiyorsan. Ölüm makinesi.
Yok.
Yok, ipe takma abi.
Takma takma.
İpe takma abi.
Evet.
Hünkâr ne kadar abi?
Hünkâr erkek de 150 olur abi.
Hünkâr erkekte 150 lira diyor arkadaşlar. Mustafa abi oyunlu dediğin hangisi? Beyaz mı?
Beyaz oyunlu, kula oyunlu, Arap oyunlu. Hepsi ölüm makinesi.
Ne kadar abi?
100 lira, 150 lira. Bak Cemil abi var dumanlı ölüm makinesi. Ah ayağa takıldı.
Takma takma. Yasak yasak. Çekme zaten Samet abi.
Yok.
Hep oyunu kuşlar Samet abi bu oyunu bu dişi, beyaz dişi,
O belli de beyaz zaten gör, direkt dedim sana oyna.
Arap da oyunlu.
Hayvan seven
Çoğu oyun oyun kuşu.
Bu beyaz kafalar ne diyorlardı bunlara?
Kaplan kelebek.
Kaplan şeş, şeş diyorlar. O şeşler ne kadar abi?
Dişi mi? 100 lira olur.
Şeşkalar mı? Takımı 100 lira abi onların da.
Takım 100 lira.
Dişi dişi takım takım fark etmez.
Erkek de mesela takmış olabilir.
Ya güzel. Güzel diye takım.
Evet.
Dişi ya posta eş. Erkek eş.
Cemil abi blue'lar ne kadar?
Takım 200 lira abi.
Şu blue dediğimiz arkadaşlar tipler.
3 tane var 300.
Söyle üstüne bir şey al o zaman.
Evet. Camlar gözler cam gibi. Garibim Japon ufacık duruyor kenarda. Bu ne kadar abi böyle?
400 lira abi.
Maşallah.
Yer var daha ne? Neyi bekliyorsun?
Niye abi? Abi güzel bir şey söyledim. 80'e ben aldım. Yanlış anlama. 10 daha verirsin 90.
Şunlar.
10 lira kazanmış olurum.
Ya oradan nasıl geldi şu yürek mi?
Cemil abi
100 liradan.
bunlar ne Cemil abi böyle ayırmışsın?
Biri tip biri şey. Trabzon mu? İngiliz tipi mi?
Trabzon diyorlar galiba, aynen. Trabzon'a benziyor.
He, kanadı çocuk kesmiş. Yok, kanatsız işte. Tek tarafı çekmiş. He, oradan çekmiş. Ya ben de gördüm. Yani kanatsız olmaz
Bu dönek ne kadar? Senin tezgah düşmez kolay kolay dönek de.
50.
Dönek 50 lira.
Kanatsız olan satmış mı? Diye bakıyor. Kanatsız diye bakıyor.
Cemil abi o da tip mi çakmaklı olan miski?
Bakıcı ya. O tip değiş.
Tipli ama güzel bakar.
Bir tane var zaten karga.
Gaga tam böyle meyilli yavru bakmaya. Tipleri ne diyoruz abi?
Tane 50 liradan başlıyor abi be.
Tane 50 derken şimdi diyecekler ki niye 50, niye 70, niye 80?
50'den başlıyor 100 liraya kadar var.
Kafalarından dolayı değil mi abi?
Gerdanlarından dolayı abi.
Gerdanlarından dolayı. Yani arkadaşlar şimdi mesela şu ortadaki olan kırmızılı 50 lira mesela.
Mesela çikolata 100 lira. 50 lira, 40 lira.
40-50 lira. Yani arkadaşlar ne kadar dolu olursa gerdanları o kadar daha iyi oluyor.
O kadar fiyatı farklı oluyor.
Ayaklarına kadar inenler oluyor. Onlar 400-500 lira.
Oradakiler öyle.
Öyle değil mi?
Cemil abi sabah birisi de sordu. Ne veriyorsunuz bunlara böyle? <laughs> Hepsi canavar gibi duruyorlar.
Karışık veriyoruz ya. 10 lira olmuş kilosu.
Yani şimdi bazen tezgahları dolaşıyoruz. Hayvanlar soğuk pusmuşlar böyle. Sizinkiler hep böyle hazır askerler gibi. Bunlar ne kadar abi böyle?
Abi 50'den 50'ye var, 150'ye var, 100 liraya var.
Kaçtan başlıyor? 50'den başlıyor, 150'ye kadar çıkıyor.
Kuşun şeyine göre.
Mesela limoni.
Limoni 60 lira abi.
Limoni 60 lira arkadaşlar.
Mavi var 150 lira. Bak tam önünde.
Aynen. Maşallah abi ya. Ama o
Hepsi üzerinde.
onda şey var abi galiba, yarışçı galiba değil mi?
Yarışçı abi.
Abi kasadan belli oluyor hayvanın ya. Korkutma abi. Onların tipeksleri bile 2 euro mu?
2 euro 30 lira yani.
30 lira. <laughs> Yanlış bilmiyorum, doğru yani. 2 euro arkadaşlar ayağındaki sadece tipeksi. Sağ ayağında gördüğünüz yarışmak için. Sadece ayağındaki markalar 35 lira abi. Markasıyla beraber. Emeklerine sağlık Cemil abi, kolay gelsin.
Eyvallah abi, eyvallah.
Gönlünden ne kopuyorsa o da.
Nasıl gidiyor ama? <laughs> Pazar onun gibi.
Postanı mı yedi? Kim yedi lan? He, hediye etti.
Adanalar ne kadar abi?
Takım mı abi?
Takım olarak.
120 abi.
Bu öndeki mavi neydi? Bonjuri mi?
Boncuk abi.
O ne kadar abi?
Şimdi elinde böyle gezer. Sen yok be işte. Ne gelecek burada kalacak, giderken alacak.
Şöyle Mardinler, dolapçılar. Siyah beyaz olan MG3 gibi gagası olan ne abi?
Neydi abi? Şimdi aklıma
<laughs> Benim de aklıma gelmediği için sordu sana zaten de.
Diyeceğim de değil ya. Neydi? Bir şehir ismi de.
Aynen arkadaşlar, bilenler yoruma yazsın. Biz iki kişi çıkamadık işin içinden. Ama acayip. Ne kadar abi o?
İskenderun.
Heh, aynen. Ne kadar abi o? Bir de Macarlar gördüm. Sarı Macarlar bayağı da lekesiz güzel bir şeyler. Onlar ne kadar abi?
Takımları 250.
Sarı Macarlar da 250. Bayağı da lekesiz hayvanlar yani arkadaşlar. Lekesiz ve ufak. Macarlarda aranan özellikler lekesiz olması. Onlar da takımlar 250 diyorlar. Burada da şeş kelebekler var.
Bu pazarda pek fazla baskı yok.
Çay içecek misin Mehmet abi?
Baskalar senin mi?
Yok abi benim. Arkadaşım buradaydı şimdi ama gelir.
Burada da pazarda dolaşıyorlar. Sende ne var? Mardin var abi. Ne kadar Mardinler abi?
Ben de Mardin var. He?
Çift tepe Mardin ne kadar miski?
100 lira olur abi.
100 lira.
Evet abi.
Buradaki maviler, dumanlar.
Kuşuna göre abi.
Oyun var mı abi bunlarda?
Hepsi oyun bunların.
Hepsi oyunlu. Kutuyu açık bırakmasın.
He?
Bantlı mı? Kutuyu açık bırakmışım. Bantlı mı bari hayvanlar?
Yok, bantlı değil.
Tamam.
Kanadını ezmişler bunu.
Üstü üste çıkıyorlar abi.
10 tane kuş geldi abi kuşta. Ezmişler, acımışlar.
Bir tanesinde mi?
Kanadı ezilmiş.
Aynen. Kendine gelir birazdan. Bereketli olsun abi inşallah.
Gelir gelir. Eyvallah.
Evet. Şurada da kalabalıklar görüyorsunuz. Kostüm kuşları var arkadaşlar ama. Şurada. Orası bayağı kalabalık arkadaşlar. Şuradan da bir iki tane Mardin fiyatı soralım.
Çok yani, ele almaya gerek yok.
Ne kadar Mardinler abi? Mardinler ne kadar?
Değişiyor abi.
Kaçtan başlıyor?
Abi 50'den başlıyor 100'e kadar.
50'den başlıyor. 100'e kadar varmış arkadaşlar burada da. Buradakiler ne kadardan başlıyor abi? Kolay gelsin.
Onlar da aynı.
Bunlar da eski soy Mardinler gibi 50'den başlıyormuş bunlar da.
O adam o gündür bugündür bu pazara geliyor, bana Allah'ın selamı.
Evet arkadaşlar, pazar baya baya dolmaya başladı. Ne kadar o takım tipi abi? Ne kadar o takım tip? 250 liraymış arkadaşlar.
Güzel yavru veriyorlar yani.
Evet arkadaşlar. İkinci bölümünde sonuna gelelim. Allah'a emanet olun diyelim. Hoşça kalın.